Güzel, bol fındığıyla efendim haşır neşir olan bir tatlımız. Bursa'nın süt helvası için efendim hemen malzeme listesi gelsin. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta sarısı, 100 gram tereyağı, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya ve üzeri için bolca fındığa ihtiyacımız olacak efendim. Dayanamadı Serpil. O da müdahil oldu.
<laughs> İyi ki fazla yapmışız. Bir tanesi bitiyor.
<laughs> Ay, mutfağımda neler oluyor? Kapış kapış gitti köfteler. İbo ister misin? <laughs> Ay, tereyağımızı eritelim ilk etapta şöyle. Unla beraber birazcık kavurma işlemi yapacağız. Sonrasında ne var bir de?
Salatamız.
Oh, bir de salata yapacağız efendim. Yok böyle bir lezzet ama bu süt helvasında unu bir tık kavurduğumuzda o güzel aroması şeye geçiyor. Helvanın içine geçiyor.
Değişik bir hal alır.
Çok güzel oluyor. Sever misin?
Çok severim.
Ben de severim aynen.
Yaparım da. Ama kavurarak yapmadım. Bunu deneyeceğim.
Kavurarak birazcık böyle un kokusunu kıracağız.
Yok, çok şey yapmayacak zaten uzun süre. Evet.
İşte o koku zaten onu başka bir hal aldırır.
Aynen. Lezzet olarak bir tık taçlandıracağız ve en sonunda da fırına atacağız.
Hı hı.
Fırında da üzerini böyle birazcık yakacağız.
Kızartıp.
Sonra bol fındık ile servise hazır edeceğiz.
Hı hı.
Buraya koyabilirsin bence tabakları.
Ha, niye böyle aldım bilemedim.
İçine de su da koyalım birazcık.
Sıcak su koyarım ben ona.
<laughs> En sonunda mı onu yaparız?
Hı hı.
Seval, senin poğaçan oldu galiba kuzum.
Aa, bakmadım.
Ay çok güzel koktu bir şeyler. Ben de diyorum ki koku geliyor.
Biraz daha.
Koku geliyor
Biraz daha.
Emin misin?
fırından.
Biraz daha. İç. Tamam.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes kokular. Çok kavurmayacağız zaten de.
Evet.
Minik minik. Ben un kokusunu sevmiyorum sütlü tatlılarda açıkçası. O yüzden birazcık kavurma taraftarıyım. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yorumlarınıza bekliyorum. Kavurmadan da yapılabilen bir tatlı aslında. Bu tamamen alternatif olarak size sunduğumuz bir yöntem. Çırpıyoruz. Mikserimizde en son aşamada bir rondodan geçiririz. Şöyle güzel bir kıvam elde edene dek kaynatacağız. Da şimdiden geçirsek mi hemen?
Ben yani tamam.
Versene geçirivereyim hemen. Unu hafiften kavurduk.
Bak.
Un kokusunu çıkardık. Neden un kokusunu çıkardık? Biliyorsunuz ki sütlü tatlılarda un kokarken ister istemez böyle ağza o yavan bir koku geliyor. Ben o kokudan çok hoşnut olmadığım için önden bir kavurma yaparım. Çorbalarda da bu şekilde. Başamel sosu hazırlarken de mutlaka önden bir kavururum.
Kavurma işlemini ben de mutlaka yapıyorum un olan şeylerde.
Değil mi? Lezzet veriyor.
Ama bir de siz tercih bu. Bence böyle gayet güzel olacak.
Un kokusu geliyor ama Serpil'cim.
Ha?
Çiğ un kokusu geliyor.
Böyle kavurmak güzel ama.
Kavurmak güzel oluyor.
Allah, içinde maydanoz varmış Serpil bunun. Şeyime girdi helvama. Aa.
Yine Serpil yaptı.
Yok yapmadı o bilinçli ama.
Bugün Serpil'i ben.
<laughs> Vallahi maydanozlu oldu helvam.
Yok yok olmaz.
Bir şey olmaz, alınır içinden.
<laughs> Bilmiyorum hangisi alınacak, hangi biri alınacak.
Sıkıntı yok. Mutfakta çareler bitmez.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Al kuzum bolca. Pratik kadın.
Evet.
Şöyle.
Kadın pratik, yetişemiyordum.
<laughs> Serpil sen bana.
Sıyırsana Serpil'im şunu. Çok güzel gözüküyor.
Dur canım bir dakika şimdi.
Hı. Şöyle ziyan etmeyelim. Bayağı çıktı çünkü.
Ay.
Neyse olsun. Olsun.
Bunu...
İyi, yeter. Hemen dökeyim ki dondu. Bunu sıyırırsın sen.
Ay yandı yandı. Üstüne döktüm değil mi?
<laughs> Bir de bu vardır.
Yapacak bir şey yok. Şöyle efendim bakın. Akıyordu şelale gibi. Çok doldurmayın. Sütlaç gibidir, taşabilir. Şöyle eşit miktarda bölüyoruz. Şöyle bakın, bu tarz aparatları çok seviyorum. Neden diyeceksiniz? İnanın mutfakta hayat kolaylaştırıyorlar. Bir kaşık alabilir miyim? Hayat kolaylaştırdıkları gibi de hiçbir yeri kirletmiyorlar. Şöyle akıttık. Birazcık daha şuraya akıtayım.
Yaksana Seval onun altını.
Hı hı.
Ziyan etmeyelim. Şu az oldu. Biraz da buraya akıtayım. Oh, süt helvası Bursa'nın. Hafiften ununu kavurduk. Şerbetini kenarda yaptık. Muhteşem bir şerbet oldu. Sonrasında efendim şöyle oturttuk. Bunlar ısıya dayanıklı fırın kaplarım. Su alabilir miyim? Zemine mutlaka çok hafif su koyun ki kaseler birbirine çıt çıt ettiğinde çatlama yapmasın. Koyalım Serpil'im. 1,5-2 su bardağına yakın su koyarsanız sıcak suyla daha iyi oluyor. Yeterli tatlım.
Bence de.
Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz efendim 185-200 derecelik fırına atıyoruz. İlk etapta 185 ile başlar. Şöyle özellikle kızartmak istediğimiz için şunu yakından çekelim. Şu kısma koyuyorum, ızgara kısmına. Ve size nacizane tavsiyem, bak bu da çok güzel. Bunu hemen ızgara kısmına çeviriyorum.
Üst.
Şöyle. Heh. Şu an burada sadece kaymağını yakmak istediğim için onu yapıyorum.
Evet.
Fırınımda pişerken gelelim. Şimdi cuma saati dedik. Dertler, sıkıntılar gitsin dedik. Rabbim ettiğimiz duaları kabul etsin dedik. Şöyle güzel görsel bir masayla günü ve haftayı kapatıyoruz. Neler mi yaptık bugün? Pancarlı bir salata yaptık. Bakar mısınız? Seval anlat. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyorsun.
Rengarenk. Evet. Şehriyemizi pancarla haşladık. Önce kavurduk. Pilav gibi demledik. Sonra mısır, kornişon turşu, kapya biber, dereotu.
Yanında Hatay'ın muhteşem köftesi.
Yanında evet patatesli köfte.
Kıyma harcı yaptık, kavurduk soğanla.
Burada tart yaptık.
Evet, incirli.
Muhteşem bir tart, incirli. Bakar mısınız? Üzerine güzel bir sosla birlikte sunduk. Akabinde mayasız bir poğaça yaptık ama kendisini gerçekten çok mayalı sandı. İki katı kabardı ve Bursa'mızın, güzel Bursa'mızın süt helvasını hazırladık. Hemen ben şöyle biraz yorulmuşum, <laughs> kalkamadım bugün. Şöyle şunu iç kısmını göstereceğim. Ama şöyle bakar mısınız efendim? Çok güzel pişmiş. Şöyle koyuyorum. Bir de mayasız poğaçamı göstermek istiyorum. Onu da bölecektim ama bölmeyeceğim. Şöyle bakın. Çok güzel. Oy oy oy. Seval. Muhteşemsin bebeğim.
Afiyetler olsun.
Ellerine sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık.
Bizi hiçbir zaman yanıltmıyorsun zaten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tariflerin harika, enerjin güzel.
Teşekkür ederim.
Biraz yorgun olmuş olabilirsin ama geçecek bu günler bebeğim.
Bugün evet biraz
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.